Betüş.
Efendim anne.
Kızım, e, sen unutulmuş bir sihir nasıl düzeltilir hatırlıyor musun?
Ne sihri olduğuna bağlı. Anne, neyin var senin? Üzgün görünüyorsun.
Ay ne bileyim işte. Ay ne Taci'yi ne de kendimi düzeltemiyorum. Beni yaptığım sihiri de hatırlamıyorum. Ay düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey. Yani ne yapacağım ben? Şimdi o sihri yaptım. Nasıl olsa ben bozarım diye düşünmüştüm ama hatırlamıyorum ki. Ay.
Hatırlamaya çalış. Eminim bir gün aniden hatırlayacaksın. Anne, şatodakiler nerede?
E, Toprak Cem'i çok özledim dedi. Ne zamandır görmüyorum dedi. Babasına söyledi, kafeye gittiler. Taci'yi de aldılar götürdüler. E ben de fırsat bu fırsat yalnız kaldım. Böyle herkesin dondurmama gerek kalmadan yaptığım hataları düşünüyorum.
İstersen bize gel. Seni böyle üzgün görmeye alışık değilim. Üzüldüm.
Ay yok, yok gelmeyeceğim ben. Yok vallahi. Aa. Ah, bak iyiyim. <laughs> Ay, ay birden kendime geldim. <laughs> Ay şu sihirler ne işe yarıyor ya? <laughs> Ay çok iyiyim. Sen şimdi kocanla, ailenle otur bir güzel yemeğini ye. Oh ne kadar güzel çocuklarınla birlikte. Tamam mı canım? Ben gelmiyorum. Tamam. Hadi canım öptüm seni. Hadi canım bye. <laughs> Hadi bay bay. <laughs> Ne yapacağım? Ay çok güzel.
Hayatım.
Efendim canım.
Ay yani hadi ama ne olur oturalım artık, çok açım.
E, tamam canım. E, bitti her şey. Çorbayı da getireceğim. Sen seslen kızlara, geliyorum.
İyi tamam, sesleniyorum. Kızlar! Yahu kızlar! Aa.
Geldik.
Ne? <laughs> Aa, nasıl çıktınız, nasıl iniyorsunuz? Şaşılacak bir şey yani.
Baba, bilgisayarımı görmen lazım. Böyle hemen açılıyor, hızlı bir şekilde de internete bağlanıyor. Yani aynı yeni gibi.
Öyle mi? E o zaman bana yeni bir bilgisayar al demekten kurtuldum. <laughs>
Hı, çok komik.
Değil mi?
Sen de fırsatı hemen kullan bakıyorum.
<laughs> Neyse neyse. Evet, ne oldu şimdi? Özür diledin mi kardeşinden peki?
Yok, dilemedim.
E dile o zaman.
Eda'cığım.
Öpmene gerek yok. Benim de sana itiraf etmem gereken bazı şeyler var. Bilgisayarını kurcalamadım ama onu temizledim.
Temizledin mi?
Neyse, hadi bakalım. Bundan sonra sen hep temizlersin ama.
Hadi bakalım.
Hadi geçin oturun bakalım. Ben bir yukarı çıkayım, hemen geliyorum.
Tamam, çabuk gel. Oh. Of mis mis mis.
Sihirli geceler Periliçem.
Sihirli geceler Betüş Peri.
Sizi böyle burada bahçede göreceğimi hiç ummuyordum.
Hayrola, bir şey mi oldu?
Yok, yok endişelenmeyin, kötü bir şey yok.
Ah, iyi öyleyse. Otursana.
Teşekkür ederim. <clears throat> Şey, annemle konuştum da biraz. Şatoda. Yalnız, biraz da üzgün. Evdekiler de sofrada yemekte beni bekliyorlar. Şimdi size uzun uzun anlatmak istemiyorum ama...
Tamam. Seni dinliyorum.
Yani...
Tamam. Tamam, anladım. Merak etme. Onu şimdi şatoma davet edeceğim.
Periliçem, inanın hem beni hem de onu çok mutlu edersiniz.
Tuhaf değil mi? Onu davet etmekten ben de mutluluk duyacağım. Yüzyıllardır birbirimize iki arkadaş gibi gidip gelmemiştik. Hadi sen evine dön, şüphelenmesinler.
Çok teşekkür ederim Periliçem.
Lafı mı olur? O senin annense benim de eski arkadaşım.
Sihirli geceler Periliçem.
Sihirli geceler canım.
Acaba camdan mı çıksam? Camdan çıkabilir misin süpürge? A- a- anne ne oldu?
Eda?
Yoksa Peri'ye gideceğimi gördüm.
Perine'ye mi gidiyorsun canım?
Evet, onu çok özledim. Annem kesin şimdi bunu gör diyordum. Görmedin mi?
Hayır canım, ne yazık ki göremedim.
Ama nasıl olur? Olacakları görebilmen lazım.
Evet ama göremiyorum. Nasıl olur ben de bilmiyorum. Demek ki sihirlendim. De bu, bu olamaz çünkü Pakize Hala ta iki bin elli ikide oradan beni sihirlemiş olamaz.
Anlaşıldı. O zaman sen Periliçe'ye gidiyorsun, ben de nineme.
Hayır küçük hanım, böyle bir şey olmayacak. Periliçe'ye gidemem çünkü onun bir misafiri var. Onu rahatsız etmek istemiyorum.
Kimmiş o misafir?
Anneannen.
Ya.
Evet. Onun için ben de seninle birlikte Peri'nin yanına geleceğim. Sence bu süpürge ikimizi taşır mı?
Taşır. Eğer süpürge olmasaydı ta ayın diğer yüzüne kadar gidemezdik. Sadece Periliçe gidebilirdi.
Ay öyle mi? Çok bilmiş kızım benim. <laughs> Hadi bakalım o zaman gidelim.
Aa, bir dakika.
Sevgili sonsuz dilek mumu, biz dönene kadar babamla ablam uyanmasınlar.
Aferin benim akıllı kızıma. Hadi bakalım gidelim.
Siz öne buyurun, ben de arkaya.
Öyle mi? <laughs> Hayır hayatım, öyle bir şey olmayacak. Çünkü bu evden bu süpürgeyle çıkamayız. Her yeri kırar dökeriz sonra. Ayrıca Peri'nin karşısında bu kılıkta çıkamayız. Kıyafet değiştireceğiz. Hadi bakalım. Peri'nin benim güzel kızıma en güzel şeyi hediye etmiş.
Evet, baksana dolaştıkça arkamızdan gökkuşağı bırakıyoruz. Gece bile.
Evet ama dünyadan bunu görenler korkabilir. Düşünsene karanlıkta bakacaklar, böyle arkasından ışıklar çıkaran bir şey. Bence onu sihirlemelisin.
Ha, doğru, güneş yok ki niye gökkuşağı çıksın değil mi?
Ay, <laughs> aferin benim akıllı kızıma.
Bu gökkuşağını perilerden başka hiç kimse göremesin.
Hı, şimdi oldu işte.
İşte güzel aya, tatlı aya geldik.
Evet, şimdi aşağı inelim. Sonra da Peri'nin yanına gitmek için izin isteyelim ha?
Hı hı, tamam.
Ne kadar güzel değil mi Eda? Peri nine.
Betüş, kızım buralarda mısın?
Evet nineciğim, biz ayın görünen yüzündeyiz.
Ben de buradayım. Seni çok özledim. Yanına gelebilir miyim?
Ha ben bir geceliğine Dolunay'a gelirmişim de güzellerim beni özlermiş. Gelin gelin tabii, bekliyorum. Ayın karanlık yüzüne doğru ilerleyin. Asamın ışığı sizi buraya getirecek. Bekliyorum.
Ah, işte bak orada Eda'cığım nasıl parlıyor gördün mü? Hadi oraya gidiyoruz.
Ay Betüş kızım, Eda güzelim gelmişler.
Ay Peri nine, burası ne kadar büyüleyici bir yer böyle.
Perine, sen çok güzel bir yerde oturuyormuşsun meğer. Aa, baston niye parlıyor? Sanki dolan bir pil gibi.
O gördüğün asanın içinde ay taşı var. Üstünü kendime göre bazı sembollerle kaplattım. Ay taşı dolunayda dolar. Onun enerjisi de bir dahaki dolunaya kadar neneciğini bütün güçleriyle ayakta tutar.
Anne, sen hiç ay taşı gördün mü?
Gördüm canım, görmez olur muyum? Çok sevdiğim bir arkadaşım bana bir ay taşı hediye etti. Onu hep saklıyorum. Ah, istersen ben de sana bir ay taşı hediye ederim ha? Ne dersin?
Olur. O zaman ninem de benim ay taşımı dolunayda doldurur. Bir dahaki dolunaya kadar yanımda saklarım.
<laughs> Ay taşı diye tutturan o tatlı dillerini yerim ben senin. <laughs> Söyleyin bakalım. Beni gerçekten özlediğiniz için mi geldiniz? Yoksa aşağıda bir vukuat mı var?
Aslında Eda sizi çok özlediği için tam süpürgesine binip size gelmek üzereyken ben tesadüfen odasına girdim. Ee, tesadüfen diyorum çünkü ne yazık ki olacakları önceden sezemiyorum.
Birazdan tam olarak dolacak. O zaman sana gücünü geri vereceğim. Gör bakalım niye göremiyoruz geleceği? Yoksa ortalıkta görünmez olarak dolanan bir terbiyesiz mi var? İşte doldu. Şimdi göz kapakların gizli güçlerini elinden kim almış sana gösterecek.
Benim güzel Faruk. Tatlım. Hadi gel bana.
Pakize hala. Ha, tam da düşündüğüm gibi.
Şimdi yine gözlerini yum anne. Nerede olduğunu göreceksin.
Hadi Betüş'üm. Asamla bütün o kaybolan gizli güçlerini verdim bile.
Tamam mı canım? Canım. Ayol nereden çıktınız hepiniz birden?
Peri nine, niye erken döndünüz?
Öyle lazım geldi. Betüş anlatır. Şimdi anlatarak vakit kaybetmeyelim. Pakize'nin şatosuna gidiyoruz. Yolda anlatır.
Ne?
Ee,
Pakize'nin şatosu mu? Nerede?
E gidince görürsünüz.
şey ayrıca da böyle buraya izinsiz bir anda geldiğimiz için özür dileriz Periliçem.
Rica ederim Betüş, lafım mı olur? Tamam, vakit kaybetmeyelim, gidelim hemen.
Hadi gidelim. Ah evet. Şuralarda bir farklılık görüyor musunuz?
Hayır.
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 Göremezsiniz tabii. Çünkü görünmez.
Şimdi görmeyeniniz kaldı mı?
İnanmıyorum, burnumun dibine gelmiş.
Ama nasıl olur?
Bunun bir tek yolu vardı. O da dünyayı kırk yıl geriye geriye döndürmek. O kadarını aklı basmaz dedim ama anlaşılan basmış. Ee, şimdi ne yapıyoruz? İçeriye baskın yapıyoruz.
Hadi gidelim.
Dudu, al şu kaplumbağayı.
Ay, ay, ay ne olur Perinene başka bir şey iste. Ben onu elleyemem.
Niyeymiş? O tertemiz, uysal bir hayvan.
Nenem, ninem, güzel ninem, ak saçlı ninem. Ben onu elleyemem. Bende sürüngen fobisi var. <laughs>
Evet yavrum, kaplumbağa sürüngen mi?
Ne peki? Koşarca mı?
Koşarca ne anneanne?
Ay, ben ne dediğimi biliyor muyum?
Tamam tamam, uyanacak şimdi, ben alırım.
Sen bakma Perin nene. Kaplumbağa bir sürüngendir hayatım. Anneannen korkuyor ya, onun için Perin'e öyle söyledi.
Evet anneciğim, bize okulda öğrettiler. Hem suda hem de karada yaşayanları var. Çok güzel hayvanlar, ben onları çok seviyorum. Gerçi ben bütün hayvanları çok seviyorum.
Aferin benim güzel kızıma. Bütün hayvanları, tüm canlıları ve doğayı sevmeliyiz.
Faruk. Faruk. Hmm. Farukcuğum. Faruk. Canım Faruk. Neredesin sen? Nereye gittin? Ah. Bu ne? Peri'nin suratı gibi bu. Aa. Ay nasıl rüya bu? Ay rüyama Perinine girdi. Benim rüyama Perinine girerse o rüya olmaz ki. Kabus olur. Ha ben niye durup dururken kabus görüyorum şimdi?
Aa! Aa, Perine! İyi sihirli uykular Pakize. Hoş geldin. <laughs>
Aa, aa Periliçe! Dudu!
Pakize?
Aa, Betüş!
Merhaba Pakize hala.
Betüş!
Ay ne yapıyorsunuz burada benim odamda? Aa, benim mahremiyetimin içinde ne işiniz var? Faruk! Aa, Faruk!
Hiç korkma Pakize. Farukcuğuna bir şey olmayacak. Bundan böyle içinden Faruk çıkmış kaplumbağayla bu şatoda sen, ben, o hep beraber yaşayacağız.
Aa, olamaz, böyle bir şey olamaz! Ay, bana bunu yapamazsın!
Yapacak. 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 Yapacak.
Anneme katılıyorum.
Aa, Faruk! Hayır! Hayır, hayır, hayır!
Gel.
Canım. Günaydın.
Günaydın anne, saatler olsun.
Teşekkür ederim. Ee, saç kurutma makinesi alabilir miyim hayatım?
Alabilirsin. Sizinki bozuldu mu?
Ee, yok, bozulmadı. Ee, babam kullanıyor da.
Hı.
<laughs> Hemen getiririm, tamam mı?
Tamam.
Sihirli sabahlar.
Sana da sihirli sabahlar canım.
Anne bu ne?
E, saç kurutma makinesi, saçlarımı kurutacağım.
E, sihirle kurutsana.
Öyle yapacağım zaten ama evde böyle bir saç kurutma makinesi sesi olsun dedim.
E, hadi bir an önce kurut. Sonra da beni anneanneme götür. Bakalım dün geceden beri neler olmuş.
<laughs> Ay, anneannesinin meraklı torunu seni. Hadi koş bakalım, geliyorum.
Anne, biz babamla çıkıyoruz.
Tamam canım, sen mi bırakacaksın Ceren'i?
Evet, beni bırakır mısın baba dedi. Ben bırakacağım. Herhalde Barış Bey'le gitmeyeceği için oldu bu.
Yani baba senden bir şey rica ediyorum ya. Sonucunu hep böyle beni iğneleyerek bitiriyorsun.
Ama yani eğri eğri doğruya doğru kızım yani. Ne zaman Barış Bey'le çıkacak olsan, hava yağmur olsa, çamur olsa, kar olsa, kış olsa ben kendim giderim diyorsun. Ya benim sana söylemek istediğim ne biliyor musun yavrum? Yani böyle bana ihtiyacın olmadığı zamanlarda da hani ihmal etmesen beni.
Sonuç babamı kullanma abla.
Bak gördün mü? Mini minnacık kız nasıl bir laf etti? Yani çok doğru bir değerlendirme yaptı. En azından babasıyla empati kurdu. Örnek al.
Tamam baba. Merak etme, ben kendim giderim.
Ay Ceren, Sadık uzatmayın ama artık canım böyle.
Hayatım ben uzatmıyorum ki, o uzatıyor. Ya böyle doğru bir şey söylesen böyle inatlaşma, ters cevaplar verme, kaş baş çatma.
Baba, yaşlandıkça her şeyi böyle anlamak istediğin gibi anladığının farkında mısın acaba? Ya bak ben seni seviyorum ama böyle aramızda tartışma olsa bile bu bir şey değiştirmiyor. Ben seni gerçekten çok seviyorum. İnandırıcı oldu mu acaba?
Bence oldu.
Oo.
Bence de oldu.
Ya bak kızım beni seviyormuş. E o zaman ben yani böyle gidip Yavuz'un başının etini yemeyeyim. Acaba kızım beni seviyor mu sence falan diye, değil mi? <laughs>
Baba inanmıyorum ya. Bir de gidip enişteme olanları anlatıp böyle fikrini mi alıyordun?
Ama ne yapayım yani, ben kiminle paylaşacağım onunla paylaşıyorum tabii. Ama merak etme, o senin tarafını tutuyor, tamam mı? <laughs> Neyse artık uzatmayalım yani, uzadıkça uzayacak bu konu, kapatalım. Ya bir şey yapalım ya, gidelim biz.
Yok yok kapatmıyoruz, arabada devam edeceğiz. Görüşürüz anne, görüşürüz Eda.
Görüşürüz.
Lütfen bana şans dileyin, tamam mı? Şimdi arabada vıdı vıdı beynimi yiyecek.
E sizin sorununuz, biz karışamayız.
Bence de biz karışamayız.
Ya aşk olsun ya.
İyi şanslar ama. Hah. Aa, Eda'cığım, onu da mı götürüyorsun?
Evet anneciğim. Bununla gideceğim.
Tek başına.
Evet anneciğim, tek başıma yani gidemez miyim?
Bir tanem gidersin, tabii ki gidersin de... E, ben seni anneannene bıraksam daha iyi olur ha?
Anneciğim bak, ben de periyim değil mi? Yani bir şey olduğu zaman oraya buraya gittim. Yani gökyüzünde başıma neler gelebilecek ki? Sen en iyisi direkt kafeye git, ben de direkt anneanneme.
Ay, <laughs> o kadar güzel anlatıyorsun ki. Of. İyi, git bakalım. Ama oraya varıncaya kadar seni kolyemden izleyeceğim, tamam mı?
Peki anlaştık canım annem benim.
Gel bakayım. Canım, bir tanem benim. Hadi bakalım git. Ay bir dakika, bir dakika, ne yapıyorsun?
Ee, gidiyorum.
Hayatım, süpürgeyle buradan gidebilir misin?
Ee, gidemez miyim?
Gidemezsin. Önce bulutlara kadar sihirle çıkıp süpürgene orada bineceksin. Yoksa buradan itibaren bütün insanlar seni görür ve çok şaşırırlar, değil mi canım?
Hı hı.
<laughs> Hadi bakalım. Eda, hayatım yolu uzatıyorsun. Çabuk çabuk gitsene dümdüz.
Anne azıcık durayım, azıcık. Sonra hemen gideceğim.
Peki ama ben şimdi kafeye gideceğim. Sen varıncaya kadar seni kafeye gittiğimde de izleyeceğim, tamam mı?
Annesi yok mu yanında?
Ay ne bileyim, Betüş nasıl izin verdi tek başına gelmesine?
Evet, izin verdim ama onu sürekli izliyorum. Gelmek üzere. Birazdan salonda biter.
Aferin kızım. Peri de olsa kızından gözünü bir dakika ayırmamalısın. Bak Pakize bir örnek oldu. Demek ki perinin de iyisi var, kötüsü var. Yani yukarıda ne varsa aşağıda da o varmış. Ay ne doğru lafmış.
Sen de filozof oldun, filozof. Ay kimler gelmiş kimler? Oh, oh hoş geldin.
Yalnız geldin değil mi?
Evet, yalnız geldim anneanne. Annem ilk defa bana izin verdi.
Tamam canım benim. Anneanneye vardığına göre artık kolyemi kapatabilirim. Okul çıkışı oraya gelip seni alırım. Tamam mı benim canım? Öpüyorum seni.
Ben de seni öptüm anneciğim. İyi işler.
Biz de öptük kızım. Hadi için rahat olsun.
Ben de öpüyorum hepinizi. Artık içim çok rahat. Hadi bakalım kolyemi kapatıyorum. Birazdan çocuklar gelir, yakalanmayayım. Hoşça kalın.